Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Ben Berra. Bugün sizlere kalemliğimde ne var videosu çekiyorum. Biliyorum arkadaşlar kameram birazcık kötü ama olsun, yine de ben kameramı seviyorum. Videoları çok güzel çekiyorum. Rengi birazcık kötü görünse de yine de çok güzel. Neyse, öncelikle size kalemliğimden bahsetmek istiyorum. Ee, aslında bu ablamın kalemliğiydi ve bana verdi. Burada Disney Princess yazıyor. Burada da Disney yazıyor. Burada böyle prensesler var. Ortadakini çok seviyorum. Ve bunu da çok seviyorum. Ama şu hiç hoşuma gitmiyor. Neyse, buralarında böyle pullar var. Ve kalbin içinde prensesler. Gül falan var. Ee, buralarında gül var işte. Böyle pembe. Ee, böyle bir kalemlik. Ben e, bunun burasına böyle bir süs yaptım tırnaktan. Kendim yaptım. Böyle parmağınızı buraya sokuyorsunuz. Bu şekilde açıyorsunuz. Böyle parmağı da göstereyim size. Cadı tırnağı bu. Böyle sihir falan var buralarında. İple yaptım. Okulda yaptım. Böyle tırnağı, tırnağı sarım. Şimdi açalım arkadaşlar. Öncelikle elime ilk gelen makasım oluyor. Makasımın burası mavi ve e, üzerinde sayılar var. Göremeyeceksiniz ama üzerinde böyle sayılar var. Cetvel gibi aynı. Ee, ne kadar erkeksi duruyorsa dursun, yani ben kullanıyorum, makasımı seviyorum. Sonra elime gelen tükenmez bir kalem. Böyle tahta kalemi gibi ama değil. Siyah bir kalem. Böyle başlık atarken falan kullanıyorum. Kurşun kalem. Kurşun kalem, kalemlerim çok fazla arkadaşlar. Ee, sonra elime gelen e, kırmızı bir kalem. Bunu da başlık atarken bazen kullanıyorum ya da önemli şeylerin altını çizerken kullanıyorum. Ee, sonra yine Faber-Castell'in e, Faber-Castell'in tükenmez bir kalemi. Şöyle göstereyim. Hemen elime boyayayım. Böyle turuncu rengi. Ee, bu arada şu e, siyah kalemin markası hemen Office Treaty of Japan. Biliyordur bazıları bunu.
Vardır hatta onlardan. Yine kırmızı bir baş kalemim. Ben e, baş kalemlerimi bazen kaybediyorum. Onun için yanında yedek bulunduruyorum. Sonra uçlu bir kalem. Şimdi buradan turuncu çıkacak. Bunu biz e, Esma en iyi arkadaşımla değiştik. Gövdesi onun. Buralar benim. E, ama çok güzel. Turuncu da oluyor böyle. Benim gövdem onda, onun gövdesi de bende. Çok da güzel yazıyor. Faber-Castell'in yine bu. Şöyle sıfır yedi uçlu bir kalemim. Faber-Castell'in daha çok kaliteli. Onun için alıyorum. Böyle kurşun kalemim çok. Böyle mavi bir kurşun kalem var yine. Ee, sonra burada yine bir kurşun kalem. Onun aynısı. Bunların üstleri silinmiş gördüğünüz gibi. Onun için okuyamıyorum yani. Bayağı bir silinmiş. Bunun üstü yine silinmiş. Onun için okuyamıyorum. Böyle bir kurşun kalem. Başka da kurşun kalem yok. Çok şükür. Ee, tükenmez bir kalem. Rengi mavi. Şöyle. Böyle babam babamın çalıştığı yerden getirdi babamın bana. Çok da güzel bir kalem. Bunu da başlık atarken falan kullanıyorum. Önemli şeylerin altını çizerken. Bunlar da ay gitti. Renkli uçlar. Böyle renkli uçlar. İçinde turuncu ve yeşil var. Turuncudan çok var. Çünkü yeşili fazla kullanıyorum böyle. Kapağı turuncu. İçini bilmiyorsunuz ama neyse. Şeffaf yine de burası görebiliyorsunuzdur. Ee, sonraki şeylere geçelim. Burada e, şöyle alalım. İki tane kalem tıraş var. Bunu bana ablam vermişti. Kalem tıraşlarımı kaybediyorum diye. Yani kalem tıraşımı falan çok kaybederim. Bu da benim kalem tıraşım. Böyle kilidi var burada. Açıyorsunuz. Ağzını açıyorsunuz, döküyorsunuz. Böyle kalem tıraş pembe. Öbürü de metal. Şimdi silgilere geçtik. İki tane silgim var. Öncelikle bunu göstermek istiyorum. Çünkü öbürü sürpriz olacak sizlere. Böyle bunu bana babam almıştı. Burası kart takmıştım. Geri çıkardım. Böyle pembe bir silgi bayağı küçüldü. Aslında bu kadardı. Faber-Castell'in bu da. Beyazları hiç iyi silmiyor. Bu da bana hediye geldi. Alican abim vermişti böyle bir kelebek.
Çok tatlı bir kelebek. Buraya böyle kaleminizi sokuyorsunuz. Şöyle. Harika. Siliyorsunuz böyle. Çok da iyi siliyor. Evet arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sizi çok seviyorum. Benim kalemlerim işte bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.